Bebeklerin ilk adımları aileler tarafından büyük bir sevinç ve heyecanla karşılanıyor. Ancak bu durumda ailelere önemli sorumluluklar da düşüyor. Bebeklerin ve çocukların yürüme şekli, ayaklarını yere basma biçimleri anne babalar tarafından dikkatli bir biçimde incelenmesi gerekiyor. Çünkü bazı bebek ve çocuklarda yanlış yürüme ve basma biçimi ileri yaşlarda kalıcı hasarlara yol açabiliyor. Yürüme bozukluklarının genetik ve sonradan düzelebilecek rahatsızlıklardan oluşabildiğini söyleyen Özel Isparta Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Yorgancıgil, bunun ayrımını yapmak için mutlaka hekime başvurulmalıdır dedi.
Çocukluk çağında basma ve yürüme bozuklukları ailelerin en çok endişeyle hekime gelmeleri gereken ve geldikleri problemlerdendir. Çoğunlukla ayakların içe veya dışa doğru dönük olması, yürürken basık olması bir sık sebeptir. Bazen çok ciddi nöromüsküler hastalık dediğimiz sinir hastalıklarına bağlı problemler veya genetik geçişli problemler olabileceği gibi çoğu defada yaşla büyümeyle düzelebilen problemler karşımıza çıkmaktadır. Tabii ki bunun ayırdığını yapmak adına mutlaka bir uzman hekim değerlendirmesi gereklidir, önemlidir.
Yürüme bozukluklarının çeşitlerini de anlatan Profesör Doktor Yorgancıgil, çocukların küçük yaşlardan itibaren oturuşuna dikkat edilmesi lazım diye konuştu.
Bazen düşmelere, darbelere veya başka kemik hastalıklarına bağlı ağrılı yürüyüş paternleri karşımıza çıkabilir. Çocuk aksayarak, sekerek yürür, ağrıyan ekstremitesine yük vermek istemez. Bunun ayrımı için gerekirse radyolojik incelemeler, röntgen, M R incelemeleri yapılmalıdır. Yani basit bir problem, basit bir olay olduğu, problem olmadığını ortopedi uzmanı değerlendirmelidir. Ördekvari yürüyüş görülebilir çocuklarda, paytak yürüyüş, ördekvari yürüyüş. Bu aslında ciddi bir sorundur ördekvari yürüyüş. Kalçalardaki dengeyi sağlayan, kalçanın normal hareket etmesini sağlayan kaslardaki bir probleme, dengesizliğe bağlı ki bunun sebepleri de çocuklarda doğuştan kalça çıkığı veya kalça eklem kemiklerinde, eklemlerinde kemik erimesi gibi ciddi hastalıklarda görülebilir. E, mutlaka erken tanı konması gerekir. E, parmak ucu yürüyüş yine çocuklarda sık görülen bir sebeptir. E, bu da mutlaka e, incelenmeli, ayırt edilmeli ve eğer altta yatan bir nöromusküler sebep varsa e, gerekirse cerrahi tedavi, ameliyata kadar gide, gidebilen yöntemlerle tedavi edilmelidir. Çocukların özellikle içe basarak yürümesindeki en büyük etken küçük yaşlardan itibaren e, kalça kemiklerindeki e, şekil bozukluğu, dönüklüğe bağlı olarak e, bizim W oturuş veya kurbağa oturuşu dediğimiz tarzda dizlerin üzerine ve ayakların geriye alınarak oturma tarzıdır. Bu oturuş tarzı mutlaka aileler tarafından engellenmelidir. Çocuklarda e, bu içe basarak yürümeyi artıran bir sebeptir. Tek başına bunun küçük yaştan itibaren düzeltilmesi bile düze-, tedavi edici bir etkiye sahiptir. Bir başka önemli problem çocukluk yaş grubunda ailelerin çok sık müracaat sebebi olarak düz tabanlık, e, pes planus adını verdiğimiz problemdir.
Düz tabanlık e, olgularının da büyük çoğunluğu, yani rakam vermek gerekirse yüzde seksen doksanı ailevi e, yumuşak doku, bağ dokusu gevşekliği, esnekliğine bağlı, yani bizim hiperlaksite dediğimiz e, probleme bağlı olarak görülen düz tabanlıktır. Ve bunlarda da e, büyük ölçüde düzelme gözlenir yaşın ilerlemesiyle.
Tedavi yöntemlerini de anlatan Profesör Doktor Yorgancıgil, ailelere önemli tavsiyelerde bulundu.
Uygun yaşlardan itibaren ciddi problemlerde e, gerekirse e, düzeltici osteotomiler yapılabilir, kemik kesme ameliyatları, ama bu aşamaya, ameliyat aşamasına gelmeden e, elimizde bazı düzeltici imkanlarımız var. Özel yapım takviyeli ortopedik botlar ile e, bu tarz bacak eğriliklerinde çok ciddi düzelmeler gözlemliyoruz. E, düzenli kontrollerle gerektiğinde düzelme eğer elde edilemezse cerrahi müdahale şansına, imkanına sahibiz. E, oturma disiplini çok önemli. Özellikle kız çocuklarında bu W oturuş adı verilen kurbağa tarzı oturuş çok e, yatkınlık vardır, eğilim vardır. Bunu engellemek gerekiyor küçük yaşlardan itibaren. E, ayakların düz uzatılması veya bağdaş kurulması düzeltici, tedavi edici etkiye sahiptir. Ama dizlerin üzerine oturulması ve W oturuşu, kurbağa oturuşu e, kalça eklemlerinde dönüklüğe yol açarak içe basmayı arttırır. E, gereksiz bot kullanımı, cihaz kullanımı da e, yine basma bozukluklarına sebep olur. Normal bir ayağı siz eğer ortopedik adı verilen botlardan e, verirseniz, e, ağır ve hantal olduğu için bu botlar çocuğun yürümesini ve ayak yapısını daha da bozarlar.